Bir dakika lan arkadaşlar, kesiyorum. Şurada bir şey var. Aa! Ah, oha lan iksir bu. Oha, iksir buldum. Arkadaşlar iksiri görüyor musunuz? Elfin içinden bir iksir çıktı. Bakın bu. Arkadaşlar elfin lanetli iksiri. Arkadaşlar yavaş yavaş üstüme geliyor bu. Gelme. Üstüme gelme. Hayır gelme. Hayır hayır arkadaşlar elf üstüme geliyor. Elf git git git. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar saat gece 3'te elf bebeğinin içini açacağız. Şu an görmüş olduğunuz gibi elimde bir tane elf bebeği var. Bugün arkadaşlar bunun içini açacağız. Bakalım içinden neler çıkacak arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve aşağı taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu video sizden tam tamına 10.000 like bekliyorum. Yorumlar herkes elf yazsın. Elf yazan herkese kalp atıyorum. O zaman hızlıca videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi elimde bir tane elf bebeği var. Arkadaşlar diğer ki videomu izleyenler bilir zaten elf bebeğiyle bayağı sıkıntılı olaylar yaşamıştık. Gördüğünüz gibi elimde böyle bir elf bebeği var arkadaşlar. Bakın bunu masaya koy yatırıyorum. Elime bıçağımı aldım ve birazdan bunun içini deşeceğiz arkadaşlar. Bakın şuralarında mutlaka bir şeyler vardır bence, şu içlerinde ya da şuralarında vesaire falan mutlaka bir şey vardır. Bu arada elf hakkında daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız like'a abone olmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta elfi masaya yatırdım ve gördüğünüz gibi şöyle yakından bir bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gözleri bile yok bu elfin. Yani elfin gözleri yok arkadaşlar. Ben onun öyle bir bebeğini satın aldım ki bakın bebeği çok dikkatli bir şekilde inceleyelim ama hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta elfi kesmemiz için. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi elf bebeği burada. Onun ilk başta arkadaşlar ellerini ve ayaklarını bağlayacağım arkadaşlar. Şöyle geliyorum, elini şöyle elini bantlıyorum arkadaşlar. Bakın elini bantladım ki çünkü hareket edip kaçmasın arkadaşlar. Her an hareket edip kaçabilir. Şimdi diğer elini bantlıyorum şöyle arkadaşlar. Hop, şimdi de bu elini şöyle bantladım. Evet, gördüğünüz gibi elleriyle ayaklarını bantladım arkadaşlar. Şöyle diğer ayağını da bantlayayım. Şöyle hop. Şöyle şunu da bantladım. Şimdi diğer ayağını bantlıyorum arkadaşlar. Şöyle diğer ayağını da bantladım. Evet, gördüğünüz gibi elfin hem ayaklarını hem de ellerini bağladım arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi hiçbir şekilde hareket edemez. İlk başta arkadaşlar şöyle bir bıçağı bir saplayacağım. 3, 2, 1. Ah, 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 ah. Evet, batırdım arkadaşlar. Bayağı bir bıçak batırdım. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle makasımı aldım. Makasımla da böyle batıracağım. Makasımı da şöyle batırayım. Şöyle tutayım. Ah. Evet arkadaşlar, makasımla da batırdım. Şimdi gördüğünüz gibi hiçbir şey olmadı lan bu elf bebeğine. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hiçbir şey olmadı. Biraz daha şöyle kafasına falan batıracağım. Şöyle. Aa, arkadaşlar buna bir şey, hiçbir şey olmuyor lan. Oğlum bu bebek lanetli mi yok? Arkadaşlar bebeğe hiçbir şey olmadı, gördünüz mü? Bakın bebeğe hiçbir şey olmadı. Şöyle biraz daha batıracağım. Bir dakika. Şöyle batırıyorum, bakın arkadaşlar batırıyorum. Hiçbir şey olmuyor elf bebeğine. Bir dakika, şimdi şu kafasını kesmeye çalışacağım. Bakın şöyle. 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 Aha, kafası açıldı. Arkadaşlar gördünüz mü? Elf bebeğinin kafası açıldı. Şimdi biraz da buralarını keseceğim. Şöyle arkadaşlar. Hop, kesiyorum. Evet bak bak bak. Bir şeyler olmaya başladı arkadaşlar, görüyor musunuz? Elf bebeğine bir şeyler olmaya başladı. Bak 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 bak. Tamamen kestim arkadaşlar. Şurayı tamamen kestim. Biraz daha kesiyorum ve açılacağından eminim. Hadi bakalım. Videoyu sonuna kadar mutlaka izlemeyi unutmayın. Bakalım bu elf bebeğin içinden neler çıkacak.
Ah arkadaşlar bakın şurayı tamamen kestim. Şöyle biraz daha keseyim. O. Evet, bayağı bir kestim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bayağı bir kestim. Şimdi tam şu kalbini keseceğim. Şu kalbini hatta bıçak batıracağım şöyle. Evet, tamamen öldü. Şu an bebek tamamen öldü arkadaşlar. Artık canlanamaz. Şöyle biraz daha batırayım. Evet, şu an tamamen öldü arkadaşlar. Şu an hayatta canlanamaz. Şimdi şöyle biraz daha şu kalbinin olduğu yeri açıyorum. Ve evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Elf bebeğinin tamamen içini açtım. Bakın içinden beyaz bir şey çıktı. Bu beyaz şeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle biraz daha keseceğim. Hop. Şurayı da kesiyorum. Hatta şurayı paramparça edeceğim şöyle. Aa, hadi bakalım. Evet. Hemen şöyle çıkartıyorum arkadaşlar. Ah, evet. Gördüğünüz gibi elf bebeğinin içini paramparça ettik. Boynunu bile kopardım arkadaşlar. Bakın boynunu bile kopardık. Şimdi gelin şu içinden neler varmış, içinde neler yokmuş hemen hızlıca bir bakalım. Arkadaşlar elf her an gelebilir. Çünkü onun bebeğini kesiyoruz. Gördüğünüz gibi bu elf bebeği. Elf her an gelebilir. Şöyle içini bir açayım bakayım. Şöyle bir içine bir bakın arkadaşlar. İlk siz bakın. Bir şeyler görüyor musunuz? İçinde bir şeyler olması lazım bunun. Şöyle biraz daha, biraz daha yarmam lazım. Aa, evet. Evet arkadaşlar, evet. Şurayı da keseyim. Aa, oha. Arkadaşlar bakın şurayı paramparça ettim. Bakın elimle de çekiyorum. Ah, şöyle biraz daha çekeyim. Uf, paramparça ettik arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın elfin şu altını paramparça ettik. Şurada kesin bir şey. Oha lan şurada bir şeyler var. Şurada bir şeyler var arkadaşlar. Tam şurada bir şeyler var. Elime bir şeyler geldi, gördüm. Hissettim hatta. Bir dakika lan. Bir dakika lan, ne var lan orada? Ah, bir dakika lan arkadaşlar, kesiyorum. Şurada bir şey var. Aa! Ah, oha lan iksir bu. Oha, iksir buldum. Arkadaşlar iksiri görüyor musunuz? Elfin içinden bir iksir çıktı. Bakın bu arkadaşlar elfin lanetli iksiri. Görüyor musunuz? Arkadaşlar bulduğum şeye inanamayacaksınız. Bakın elf bebeğinin içini tamamen paramparça ettik. Görüyor musunuz? Elf bebeğini tamamen paramparça ettik arkadaşlar ve içinden çıkan şeye inanamayacaksınız. İçinden böyle bir iksir çıktı. Ve iksirin içinde bir şey var, görüyor musunuz? İksirin içinde bir şey var arkadaşlar. Elf iksirini bulduk. Çok iyi oldu. Eğer elf iksirini içmemi istiyorsanız bu video muhteşem bir like patlaması bekliyorum. Ve yorumlar herkes iksiri iç yazsın. İksiri iç yazan herkese kalp atacağım. Bakın iksirin içinde bir şey var, görüyor musunuz? Bu da bir lanetli bir iksir. Hatta iksiri bir kok. İğrenç kokuyor. İksirin içinde bir şey var. Arkadaşlar elfi paramparça ettik. Şimdi gelin bakalım içinde başka neler var. Onlara bakalım. Evet arkadaşlar şimdi parçalamaya devam ediyorum. Şöyle biraz daha parçalayacağım. Aa, evet. Şöyle tamamen paramparça ettim. Bakın ortasını yardım arkadaşlar. Şu pamuklarını çıkartıyorum. Şu pamukların içinden belki bir şeyler çıkabilir ama bilmiyorum, ama bence her an bir şeyler çıkacak gibime geliyor. Şöyle bir bakalım. Şöyle siz de bir bakın arkadaşlar. Pamukların içinden bir şeyler olabilir. Şimdi gelin şu bacaklarını falan keseceğim. Da kesmeyeceğim ya. Yok kesmeyeceğim. Ben bunu öldürürüm arkadaşlar. En sonunda biz bunu zaten gömeceğiz. Bakın şöyle içinden pamuklar mamuklar falan çıktı. Görüyor musun? İçinden böyle iğrenç iğrenç şeyler çıktı arkadaşlar. Bunlar ne ya? İğrenç. Bunlar iğrenç arkadaşlar. Şunları görüyor musunuz? İğrenç iğrenç şeyler çıktı.
Evet, elf bebeğini tamamen paramparça ettik arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi artık içinden böyle pamuklar falan çıkmaya başladı. Elf bebeğini tamamen işini bitirdim. Şimdi arkadaşlar ben bunu ne yapıyorum biliyor musunuz? Masaya atıyorum ve ilerleyen videomuzda bunu gömeceğiz arkadaşlar. Mezara gömeceğiz ve içinden de böyle bir iksir çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi elf bebeğinin kamera... Evet arkadaşlar, şimdi elf bebeğinin kafasına bir kamera yerleştireceğim ve bakalım elf bebeği hareket edecek mi etmeyecek mi ona bakalım. Biliyorsunuz ki ona bir sürü bıçak salladık ve bakalım tekrardan canlanacak mı canlanmayacak mı ona bakalım. Şimdi elf bebeğinin kafasına tam şurasına bir kamera koyacağım arkadaşlar. Bakalım canlanacak mı canlanmayacak mı? O zaman gelin gizli kameramızı elfin kafasının ortasına koyalım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Elf benim evimin içine girmiş. Bakın orada hareket ediyor arkadaşlar. Oynuyor bir de. Elf'i görüyor musunuz arkadaşlar? Şu an evimin içine girdi ve şu an oyun oynuyor arkadaşlar. Bakın bir oraya gidiyor bir buraya gidiyor. Elf kendine gel. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Elf şu anda evime geldi. Bakın şu an oynuyor arkadaşlar. Orada oynuyor bakın tam orada. Görüyor musunuz siz de tam orada. Bakın arkadaşlar bir oraya oynuyor bir oraya oynuyor. Bildiğiniz oyun oynuyor bu. Ankara havası falan oynuyor. Bak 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 hareket ediyor bak bak. Lan neler yapıyorsun oğlum sen? Elf kendine gel. Arkadaşlar lan bu ne yapıyor lan böyle? Arkadaşlar şuna bakın görüyor musunuz? Bakın elimle gösteriyorum size elf. Elf kendine gel. Hey. Arkadaşlar yukarıdan da bir şeyler yağıyor, bir şeyler oluyor. Bak beyaz beyaz şeyler geliyor lan üstüme. Üstüme beyaz beyaz şeyler geliyor elf. Elf kendine gel. Arkadaşlar gitmiyor evimden. Evimden gider misin? Elf. Elf evimden git. Arkadaşlar evimden de gitmiyor. Bakın görüyor musunuz? Orada oraya gidiyor oynuyor. Buraya gidiyor oynuyor. Hadi git. Hadi git istemiyorum. Hadi git. Hadi git. Arkadaşlar bakın şimdi de buraya geldi. Görüyor musunuz? Bakın bilgisayarımın olduğu yere geldi elf. Elf gider misin evimden? Arkadaşlar bu evimden gitmiyor ya. Hep bir yerlere falan gidiyor. Lan gitsene oğlum evimden. İstemiyorum lan seni git. Git oğlum git. İstemiyorum elf git evimden. Arkadaşlar şimdi de buraya geldi. Görüyor musunuz? Şuna bakın.
Oğlum git lan evimden git. Arkadaşlar bu evimden gitmiyor. Bana yardım edin. Ben bunu evimden nasıl kovacağım? Bela oldu. Beni öldürmeye geldi. Bakın elf beni öldürmeye geldi. Şu an karşımda tam. Lan gitsene oğlum git, istemiyorum lan seni. Git git git. Arkadaşlar yavaş yavaş bana yaklaşıyor. Yavaş yavaş bana yaklaşıyor. Elf gelme. Arkadaşlar yavaş yavaş üstüme geliyor bu. Gelme. Üstüme gelme. Hayır gelme. Hayır. Hayır arkadaşlar elf üstüme geliyor. Elf git git git. Arkadaşlar bakın bana saldıracak şimdi. Görüyor musunuz? Beni öldürmeye gelmiş. Hayır.